Ciltteki tüylerinizi azaltan formül gelsin ekrana.
Formül. Haftada bir defa, maksimum iki defa yapıyoruz.
Bir de
Cildimizdeki tüyler e, azalması için, köklerini kurutması için ve yöntemlerini göstereceğim. Öncelikle mısır unu. E, mısır unu da kullanabilirsiniz. Pirinç unu da kullanabilirsiniz.
evet, biz pirinç unu yazmıştık. İki yemek kaşığı pirinç unu.
Pirinç unu. O zaman direkt şuradan başlayayım. Pirinç unundan aldım.
İki yemek kaşığı pirinç unu.
Evet. Arkasından nohut.
Nohut unu.
Nohudu
Evet.
havanda iyice ezin, toz haline gelsin. Tamam. Nohut burada olmazsa olmazlardan ki e, Japonya'da hala onunla pudra yapılıyor. Hala ondan kadınlar biliyorsunuz o evet hala onu kullanıyorlar.
Nohut unuyla.
Yani gündemde modern kosmetikte bir üründür.
Hı hı.
Nohudun unundan koyuyorum.
Evet.
Nohut neden nohut? Çünkü çok fazla çinko var ve iyi bir şekilde kılları kurutacaktır.
Hı hı. Süper.
Aynı o kadar da nohut unundan koyuyorum.
Evet, pirinç unu ve nohut ununu eşit koyuyorsunuz.
Evet. Zerdeçal.
Zerdeçal. Ben de bu arada ekrandan okuyorum.
Zerde, aha, zerdeçal da çok dikkatli olacağız. Çünkü sonuçta ısıtıcı bir e, baharattır ve cildimizi yakabilir. Zerdeçalın memleketi, tabii memleketi Hindistan ve orada e, ben e, araştırmalarımda bakıyorum hiçbir maske zerdeçalsız yok.
Yarım çay kaşığı koyuyoruz bundan, değil mi? Yarım çay kaşığı zerdeçal.
O yüzden onlar öyle esmer ama pürüzsüz esmer.
Öyle mi? Pürüzsüz esmer. Tıpkı senin gibi. <laughs> Çok güzel vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben hep şey, neye bakarım biliyor musunuz? Bana bir şey tarif edildiği zaman o kişinin e, cildine, saçına diyelim ki cilt formülü veriyor. Ona bakarım yani. Hani derler ya, aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diye. Ama gerçekten bütün bu tarifleri evde de kendisinin uyguladığını biliyorum.
Yapıyoruz tabii, merkezde de yapıyoruz.
Merkezinde de aynen öyle.
Aha, evde çocuklarıma da yapıyorum.
Zerdeçal e, gıda olarak alındığında da çok iyi geliyor değil mi? Çok faydalı zayıflamak için.
Zayıflamak için, zayıflatıcı, yağ yakıcı detokslarda kullanılır.
Süper. Hı hı.
Ayrıca eğer ciltte kaşıntı, pullanma ve sedef varsa sedefte de çok güzeldir. Sabahları kahvaltı olarak, e, şimdi yulaf desem mi, yarma mı desem, buğday diyelim. Buğday çünkü üzerinde şu anda tartışılıyor.
Buğday, evet.
Buğdayı e, kaynattınız. Bunu her sabah kimde sedef varsa denesin. Bir iki yemek kaşığı buğday ve içine az zencefil, az zerdeçal. Bunlar çok güzel sakinleştirici özelliğe sahiptir. Karıştırıyoruz bunu. Üstüne birazcık kaynar su. Süte gerek yok. Bunu hem zayıflama hem detoks hem e, formda kalmanız için ayrıca deriyi temizler, onarır içten içten.
Süper.
İçten içten. Aha.
Bakın e, formül içinde formül veriyoruz. Böyle bir program bulamazsınız yani şu anda. Ekrandaysanız lütfen bunların hepsini not alın. Çünkü bunlar altın niteliğinde bizden söylemesi. E, bu arada sevgili seyircilerim çok teşekkür ediyorum. Alıyorum mesajlarınızı. Yüzdeki tüylenmeyi azaltan formülden sonra Semin Hanım şu anda bizi izliyormuş. Semin Hanım gönül dolusu sevgiler. Bayanların saç dökülmesi için bir formülünüz var mı diyor. Az sonra o da gelecek ama yüzdeki tüylenmeleri gideren, azaltan formülü önce iyiden iyiye bir öğrenelim.
Derhal, evet.
Hepsini kattık içerisine. Pirinç ununu, nohut ununu, zerdeçalı.
Katıyorum. Evet. Zerdeçalı.
Ee, şimdi kattığı ne? Süt.
Sütü kattım.
Sütü kattık. Ee, iki yemek kaşığı sütü kattık.
Şimdi şöyle bir kıvama gelecek. Bakın.
Evet.
Şöyle bir kıvama geliyor.
Boza kıvamı gibi değil mi?
Evet. Bakın sanki şey gibi. Evde hazırlarız ya epilasyon ürünlerimizi. İsimlerini vermek istemiyorum.
Evet.
Ona benziyor. Ve
Evet. Ben baştan bütün e, malzemeleri sayayım. iki yemek kaşığı pirinç unu, iki yemek kaşığı nohut unu, yarım çay kaşığı zerdeçal, iki yemek kaşığı süt, bir yumurtanın akı ve limon suyu.
biraz da süt koyacağım. Hı hı.
Değil mi?
Evet. Şu malzeme hazır. Üç tane malzememiz var. Diğerleri şimdi devamı geliyor.
Hı hı.
Kafanız karışmasın. Zerdeçal, e, nohut hı hı. ve pirinç unu. Bunların hepsini karıştırdık ve birinin üzerinde mi göstersem, şöyle mi göstersem, şöyle geçeyim de göstereyim. Şunun üstünde gösterebilirim. Şunu alıyoruz. Yüzümüzü temizledik, yıkadık, hı hı. onardık ve akşamları yapalım bunu. Dudak üstüne sürdüm. Alnımıza sürdük. Çenemize sürdük. Şu şekilde. Kendimde de gösterebilirim de makyaj var.
Göz çevresine değdirmiyoruz.
Göz çevresine değil, sadece kıllarımıza. Her yerimize sürdük. Şöyle sarı renginde, şu şekilde sarı renginde böyle bir maske içinde olacaksınız. Bekletiyoruz, bekletiyoruz.
Ne kadar bekleteceğiz?
Kuruyana kadar.
Tamam.
İyice bir kuruyacak.
Hı hı.
İyice kuruduktan sonra yaklaşıyorsunuz e, lavaboya ve yavaş yavaş bunu böyle masaj yaparak onu oradan yavaş, ama basınç yapmayın.
Masaj yaparak.
Cildinizde ne yaparsınız yapın, her şey kibarca, öyle anlatıyoruz kızlarımıza, bizi izleyen kızlarımız. Çok kibarca her şeyi yapın, narince.
Nazik nazik.
Tüylerin tersi yönünde, ters yönünde çıkartıyoruz. Yaptım ters yönünde. Yani e, dudak üstündeki kıllarımız bu şekildeyse ben bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa yaptım, yaptım, yaptım. Bunu yaptım, temizledim. Yıkamıyorum. Yüzümde zaten hiçbir şey kalmıyor. O pirinçle nohut acayip bir peeling yapıyor zaten. Ama sır bunların içinde nohut ve zerdeçal. Bu kökleri kurutuyor. Yaptık, yıkamadık, öyle duruyoruz. İkinci yönteme geçiyorum. Peş peşe yapılıyor bu.
Tamam peki.
Ve bu çok az zaman alıyor. Bir defada yapan bunu devamlı yapacak çünkü yıkadıktan sonra kim yaparsa yapsın cildiniz sanki şu anda ameliyatsız yüz germe yapmış. Böyle bir ne oldu bana?
Gerilecek yani, endişelenmeyin diyorsun.
E, geriliyor, güzelleşiyor.
Peki her cilt tipi uygulayabilir mi?
Nerede benim kırışıklıklarım bile diyorsunuz.
Her cilt tipi uygulayabilir mi bunu?
Herkes uygulayabilir ama aktif sivilce akne varsa cildimizde önce onları tedavi ediyoruz.
Ondan sonra.
Ondan sonra çünkü ovalama esnasında sivilce akneler patlar ve enfeksiyon yayılmış olur. Şimdi ikinci uygulamayı gösteriyorum. Yumurtanın, şimdi cildimizi yıkamadık. Cildimiz normal temizlendi. Yumurtanın akı bana gerekiyor. Yumurtanın akından alıyorum.
Yeterli. Ve içine bir iki damla limon. Çünkü kılların siz e, bilmiyorum herhalde herkes yapıyor ve biliyor. O kılların yeri böyle nokta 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 kahverengi lekeler kalıyor.
Evet.
Değil mi? Hangi prosedürü yaparsanız yapın. Kalmaması için de bir iki damla, evet yaptım, iyice çırptım.
Yumurta akı ve limon.
Yani iki tabağı hazırlayıp gidiyoruz. Biri nohutlu, biri yumurta aklı. Bunu da götürdüm, iyice çırptım ve ondan sonra ikinci formülüm de bu. Bunu yüzümüze sürdük, bekledik. Beş dakika sonra gerilmeye başladı. Yumurtanın akını sürersiniz ne olur? Sanki mum yalamış gibi oluyorsunuz. Kurudu ikinci kalıp, kurudu üçüncü kalıp. yirmi dakika yumurtanın akını sürüyorsunuz. Bazen e, şey yapıyorlar, peçete yapıştırıyorlar. Gerek yok peçeteye. Peçeteye biz bir kere yapmıştık sizinle burada hatırlıyorsanız e, siyah noktaları çıkartmak için falan. Hı hı. Burada da peçete kullanalım dersek gerek yok çünkü double e, tedavi olur. Bu double tedavi de cilde alerji yapabilir. Çünkü şu uygulama, şu uygulama zaten yeterli kadar, istediğimiz kadar e, kökleri kurutmuş zaten.
Evet.
Kökleri onarmış, temizlemiş. İkinci defa bir de buraya peçete yapıştırıp sonra peçeteyle yumurta zorlamaya gerek yok.
Zorlamaya gerek yok cildi.
Çünkü sonuçta e, bizim öyle bir amacımız yok cildi yıpratmaya.
Ve cilde uygulanan her şey narin bir şekilde yapılmalı.
Narin, yumurta.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunları daha çok gece mi yapmalıyız?
Akşamları.
Akşam.
Çünkü yaptıktan sonra dışarı çıktığınızda güneş ışınları cildinize maksimum zarar verecek. Hiç gerek yok. Sonuçta limon var, sonuçta burada e, böyle bir zerdeçal var. Siz hiç denediniz mi zerdeçalı bir suyla karıştırıp böyle elinize süresiniz? Nasıl yakıyor?
Öyle mi? Hiç denemedim.
Tabii yakıyor.
Yani e, gıda olarak alıyorum ama.
Saçlarda kullanılır, ciltte, gıda olarak saçta da kullanılır.
Süper.
Ama çok çok dikkatli olmak lazım. Çünkü gerçekten de yakabilir. Çok az. Ben nasıl hazırlıyorsam görüyorsanız çay kaşığın ucunda. Bazı baharatlar tehlikeli.
Tamam.
Hardal dahil.
Peki.
Tamam. İkinci yöntemimiz bu. Yumurtanın akını sürdük.
Hı hı.
Ee, yirmi dakikanın içinde üç dört defa yumurtanın akını biz yaptık. O da kurudu. Onu da yavaş yavaş ovaladınız. Cildinizi yıkadınız. Herhangi bir su bazlı nemlendirici çocuğumuza kullanıyoruz veya kendimize kullanıyoruz ve yatıyoruz. Bu iki yöntem umarım herkesin şu anda defterine yazıldı ve kızlarımız için bomba bir haber olacak bugün okuldan döndükten sonra.
Şimdi bunu özellikle yüzdeki kıllar için soruyoruz ama Instagram'dan şu anda tabii canlı canlı seyircilerimizle sohbet edebiliyoruz. Bir seyircimiz demiş ki erkeklerin sırtındaki kıllar için de uygulanabilir mi bu diye soruyor.
Değil.
Erkekte, erkeklerde o sırt kılları çok sert oluyor.
Daha kalın değil mi?
Daha kalın oluyor.
Biz böyle ayva tüyü olanları söylüyoruz.
Evet, evet daha sert olur ama e, bizim de öyle bir bölgelerimiz var. Özel bölgelerimiz, e, koltuk altı ki biz onlardan da kurtulmak istiyoruz. Bacaklarımız değil mi? Sadece burası değil. E, işte o kalın derinin üstünde kalın tüyler, inatçı tüylerimiz. Onun için de şimdi cevap verelim ona ve başka bir yöntem anlatalım.
Tamam. Başka bir yönteme geçmeden önce şunu soracağım. Bunu hangi aralıklarla ve sıklıkla yapmalıyız?
Haftada bir maksimum iki defa akşamları yapıyoruz.
Tamam.
Muntazam bunu yapın. Bu, ben üç seans yaptım, beş seans yaptım. E, neden geçmiyor diyemezsiniz. Sonuçta koca koca makinalarla biz bu işlerden kurtulmaya çalışıyoruz değil mi? Neler neler var. Eğer onların gücü yetmiyorsa bu türlü ürünlerin tabii ki bu kadar kısa sürede gücü yetmeyecek. Ama bu devamlı yapılırsa, devamlı nasıl, nasıl devamlı siz biliyorsunuz ki olmazsa olmazlardan. E, diş fırçalanacak, tırnaklar temizlenecek, topuklarımız nemlenecek. Bu da aynı şekilde günlük rutine girerse ve zamanla hissedecekler ki helal olsun, ne iyi ki bunu biz yazdık ve yaptık.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz.
Azalıyor, küçülüyor. Ergenlik döneminde olmazsa olmazlardan kızlarımız cımbızla, e, ağdayla, bir sürü şeylerle uğraşmasınlar, zarar vermesinler. Çünkü kendileri yapıyor. Yine de profesyonel bir yerlere gitseler neyse ama kendileri uğraşıyor. Sonuçta e, her dakikada anne para ver, baba para ver, gidin ya, diyemez ki değil mi? Sonuçta. Ve bunlarsa küçük, değerli, çok değerli formüllerdir ki onları bu türlü, her türlü e, sıkıntıdan ve masraftan kurtaracak.
Evet. Ve sonuç alacağınız formüller bunlar.
Evet.